Evet buyurun buyurun.
Ne alacağız şimdi?
Ejderha
Ejderha nefesi.
Evet.
Sen yedin mi hiç?
Yemedim.
Ben de yemedim. Ben çok merak ediyorum. Acaba bu nasıl bir şey?
Evet ejderha nefesi buyurun buyurun.
Hira hep istiyordun. İnanmıyorum. O ne?
İnanmıyorum.
Aa!
Ejderha dumanı gelin buyurun buyurun. Ejderha nefesi.
<laughs>
Gel gel.
Gel gel gel, çarpılacaksın.
Gel gel.
Gel. Geç.
Buyurun buyurun buyurun.
Baksana abine. Tamam gel.
Ejderha nefesi.
Geç.
<laughs> Buyurun buyurun kız kız. Sen nasıl bir şeysin maşallah ya. Seni yaradana kurban.
Ay.
Sen nereye kaçıyorsun sen ya? Buyurun buyurun.
Kaçma gel. Hadi gel, yiyeceksin onu. <laughs> Ay.
Maşallah. Kız senin gamzelerini yerim ben. Maşallah.
Hira bunu yediğin zaman ağzından böyle dumanlar mı çıkacak?
Ben de.
Sen de yiyecek misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Oo, ben kocaman ya kocaman yiyeceğim.
Dört dakika içinde çıkmaz ha.
Nasıl?
Haberiniz olsun. Dört dakika sonra niye çıkmıyor demeyin bana.
Ha tamam.
Dört dakika içinde yemeniz lazım.
Tamam, dört dakika içinde hadi.
Afiyet olsun. Bir de çiğneyin direkt.
Hadi bakalım.
E, dilinizin, dilinizin üstüne koymayın, çiğneyin.
Hira.
O zaten çıkıyor bu an.
Al hadi elini al.
Sen
Çubuğu elini al.
<laughs> Güzelliğine bak ya.
Hadi batır bakayım.
tutar mısın baba?
Maşallah.
Kızım alsana.
Tabii abi hemen hemen. Hemen.
Hadi alsana bir tane, merak ettim.
Sen tutar
At ağzına.
Abi beşiniz çıkmaz mı ya?
Ver.
İnşallah var.
Tamam hadi ablası onun da ağzına ver.
Ye ye kaçırma bak dumanı gidiyor oğlum bak. Al hemen çiğne.
Dur ben de bir deneyeceğim.
Elim dondu.
Gel İkra, at ağzına. At ağzına. At ağzına.
Ben hazırlıyorum abi.
Hadi. Al elini al. Elini al. Elini al. Tamam elini al. Elini al.
Kendim alacağım ben.
Tamam kendisi alacakmış hadi.
Ben.
Tamam tamam. Tamam hadi al. Hadi at ağzına. Ha niye çıkmıyor?
Sıcak.
Üfle bakayım. <laughs> Hadi. Hadi hep hep istediğim bir şeyi de aldık.